Merhaba arkadaşlar. Ee, <coughs> yedi A sınıfıyla yüzdeler konusunda kalmıştık. Yüzdeler konusuna başladık, başlayamadık arasındaydık. Ee, bu video ile beraber kaldığımız yerden devam etmiş olalım. Ee, yüzdeler konusundayız. Yüzdeler konusunda önce bir sayı yüzdeyle, yüzde sembolüyle nasıl yazılır diye sadece sözlü olarak anlatacağız. Daha sonra bir sayının belirtilen yüzdesini bulma, belir, belirli bir yüzdesi verilen sayının tamamını bulma olarak bugünlük videomuzu tamamlamış olacağız. Bir sayı yüzde sembolüyle nasıl yazılır? E, paydası yüz olan sayılar, rasyonel sayılar yüzde sembolüyle yazılabilir. Öncelikle bunu söyleyelim. Payda yüz olmalı. Peki payda yüzde ise yüzde sembolüyle yazılamaz mı? Yazılabilir. Bir rasyonel sayı genişletme ve sadeleştirme yoluyla paydası yüz yapılabiliyorsa yüzde sembolüyle yazılabilir. Ee, örnek verelim. üç bölü beş kesri. üç bölü beş kesri. Bu kesri paydasını yüz yapabilir miyiz? Bunu düşünelim. üç bölü beş. Ben şuraya üç bölü beşi yazayım. Bu fazla havada kalmasın. üç bölü beş. Bu rasyonel sayıyı yirmi ile genişletirsek paydası yüz olacaktır değil mi çocuklar? Genişletme hem pay hem de paydanın genişletilecek olan sayıyla çarpması, çarpılmasıydı. Bu kesri genişletirsek biz ne olur? altmış bölü altmış bölü yüz olur. Bu da yüzde sembolüyle yazılabilir. Nasıl yazılır? Yüzde altmış olarak yazılır. Değil mi? Birazcık yazımız çirkin olacak ama okuyabilir, okuyabileceğinize inanıyorum. Peki bir rasyonel sayı yüzde olarak yüzde sembolüyle yazabildik. Peki bizim asıl başlığımız olan bir sayının belirtilen yüzdesini bulmadayız biz. Bir sayının belirtilen yüzdesini bulmak için yüzde ifadesi kesre çevrilip, bakın burası çok önemli, yüzde ifadesi kesre çevirip sayı ile çarparız. Aşağıda bir örnek var. seksen sayısının yüzde yirmisini bulalım demiş. seksen sayısının yüzde yirmisini bulmak için bize verilen şu yüzde sembolünü, yüzde sembolü ile verilen sayıyı biz kesire çevirmeliyiz. yüzde yirmi nedir? Paydası yüz olan bir kesir olarak yazacağız bunu. Yüzde sembolüyle yazarken zaten paydanın yüz olması gerektiğini söylemiştik.
Paydası yüz olan bir kesir olarak yazıyoruz. yirmi bölü yüz. Yüzdelik dilim olarak verilen, yani şurada yüzde sembolünün yanında verilen sayı bizim için kesrin payını oluşturur. Paydamız her zaman yüzdür. Bu, bu şekilde yazdık. Daha sonra ne yapıyormuşuz? Sayıyı yüzde ile çarpıyoruz. Kesre çevirdiğimiz yüzde ile çarpıyoruz. Çarparken isterseniz önce payla sayıyı çarpıp sonra bölebilirsiniz. İsterseniz sadeleştirme yapabilirsiniz. Benim tercihim ne olur? Önce sadeleştirme olur. Sadeleştirirsek büyük sayılarla uğraşmamış oluruz. Evet. Burada çözümlü örneğimiz önümüzde. Bu çözümlü örneğe bakarak aşağıdaki soruyu çözelim. Aşağıdaki soruyu çözmek için size yardım etmiş olayım. Yani ilk soru benden olsun. yüzde yirmi beş. Bunu rasyonel sayıya çevireceğiz. Payımız yirmi beş. Paydamız ise yüz olacak arkadaşlar. Evet. Yüzde sembolüyle verilen sayıyı kesre çevirdikten sonra hangi sayının yüzdesini bulacaksak onunla çarpıyoruz. altmışı bulacakmışız. altmışı yüzde yirmi beş ile, sanki birazcık yazı yazmakta ustalaşıyorum artık. <laughs> yüzde yirmi beş ile çarpıyoruz. Az önce de dediğim gibi altmış ile yirmi beşi çarpıp sonra yüze bölebilirsiniz ya da önce sadeleştirme yapabilirsiniz. Ben sadeleştirmeden yana olduğumu söylemiştim size. Sadeleştirmek istiyorum ben. yirmi beşi yirmi beşe böldüm. bir, yüzü yirmi beşe böldüm. dört. Şimdi bundan sonra işlemimizi yapalım. altmış kere bir altmış. Sıfırımız yamuk oldu. altmış bölü dört. Elde ettiğimiz sayı bu. altmış bölü dört. altmışı yine bölünebilirse dörde bölüyoruz ki bölünür. altmışın içinde dört kaç kere? on beş kere. Bizim bulduğumuz sonuç on beş oldu. Yani altmışın yüzde yirmi beşi kaç imiş? on beşmiş. Şimdi ben bundan sonraki soruları yavaşça size göstereceğim. Siz videoyu durdurarak kendiniz çözmeye çalışın. Ben bir gün sonra, yani yarın, bu video yayınlandıktan bir gün sonra, yani yarın sınıfımızın WhatsApp grubunda çözümleri paylaşacağım çocuklar sizin için. WhatsApp grubumuzda çözümlere kendiniz bakarak ulaşabilirsiniz. Şimdi ben yavaşça videoyu, soruları aşağı indiriyorum. Çözümü siliyorum şu an.
İndiriyorum. iki yüz kırkın yüzde otuzu sorulmuş. Çözülür. Bakıyoruz, burada çok farklı bir soru var. dört yüzün yüzde sıfır tam onda üçü sorulmuş. Hadi bakalım bunu beraber çözelim biz. Bunu beraber çözelim. dört yüzün yüzde sıfır tam onda üçü sorulmuş. Şimdi yüzde sıfır tam onda üç rasyonel sayıya nasıl çevrilir? Ne dedik? Yüzde sembolünün yanındaki sayı pay kısmına yazılacak dedik değil mi? Yazdık. Bölü. Paydamız ne olacak? yüz olacak. Güzel. Şimdi yine pay kısmına bakıyoruz. Bir ondalıklı sayı var değil mi? Ondalıklı sayı verilmiş bize. Biz ondalıklı sayıların rasyonel sayı olarak nasıl yazıldığını biliyoruz zaten. sıfır tam onda üç. Bunu yine rasyonel sayı olarak yazıyoruz. üç bölü on olacaktır değil mi? üç bölü on. Bölü yine paydamız yüz. E biz rasyonel sayılarda bölme işlemini de biliyoruz. Rasyonel sayılarda bölme işleminin kuralı neydi? Yukarıdaki sayı aynen yazılır, aşağıdaki sayı ters çevrilip çarpılıyordu değil mi? Yukarıdaki sayı, yani yukarıdaki <laughs> rasyonel sayıyı aynen yazıyoruz. üç bölü on. <coughs> Aa, korkmayın, videodan bulaşıcı değil. <laughs> Şimdi payda kısmındaki sayıya bakıyoruz. Paydamızda yüz var. yüzün paydası kaç olacak? yüz bir tam sayı olduğu için paydamız bir. Yine yukarıda aşağıdaki sayıyı ters çevirip çarpacağız. Ters çevirmek neydi? Pay ile paydanın yerinin değişmesiydi. O halde yerlerini değiştirelim. yüz bölü bir ters çevirince ne oldu? bir bölü yüz olacaktır. bir bölü yüz olarak yazdık. Ha, karşımıza rasyonel sayılarda çarpma çıktı. Rasyonel sayılarda çarpmayı da hatırlatmış olalım. Paylar kendi arasında, paydalar kendi arasında çarpılır. üç ile biri çarpıyoruz. üç, on ile yüzü çarpıyoruz. bin olarak yazılır. O zaman biz yüzde sıfır tam onda üçü kesir olarak tamamen yazmış olduk. Aslında bize dört yüzün yüzde sıfır tam onda üçünü değil, dört yüzün binde üçünü sormuş. dört yüzün binde üçünü nasıl bulacağız? Yukarıdaki yöntemle verilen sayıyı kesir ile çarparak üç bölü yüz ile üç bölü bin ile çarpacağız. Çarpalım.
Az önce dediğim gibi ister çarpın sonra bölün, ister sadeleştirin sonra çarpın. Ben sadeleştirme yöntemine gidiyorum. bir sıfır sildim, bir sıfır sildim, bir sıfır daha sildim, bir sıfır daha sildim. Bu sıfırı silemiyorum çünkü silecek sıfırım kalmadı. Şimdi bundan sonra çarpma işlemi. Burada kaldı dört. dört kere üç on iki bölü on oldu. Sonuçlar her zaman tam sayı çıkacak değil. Her zaman tam sayı veya doğal sayı çıkacak değil. Karşımıza rasyonel sayı çıkabilir sonuç. Yanlış buldum kaygısına kapılmayın. Ancak testlerde çözerken sonucu rasyonel sayı olarak da vermeyebilir. Ne olarak verebilir? Ondalıklı sayı olarak verebilir. Paydamız on oldu. Bu sayı, rasyonel sayıyı ondalıklı sayı olarak yazabiliriz. Nasıl yazarız? bir tam onda iki olarak yazabiliriz. Şimdi bu ekstrem bir soruydu. Yani çok ekstrem bir soru değil aslında ama bugüne kadar karşılaşmadığımız tarzda bir soruydu. Bu yüzden çözmek istedim. Yüzde sembolünün yanında bulunan sayı her zaman bakın otuz gibi, şurada aşağıda görünen yüz yirmi gibi bir doğal sayı olmak zorunda değilmiş. Yani yüzde sembolünün yanında ondalıklı sayı da verebilir. Ondalıklı sayıyı verdiğinde bu gösterdiğim yöntem ile yüzde sembolüyle verilen sayıyı kesre çevirebiliyoruz. Evet. Bunu da sildim. Aşağıdaki soruları göstereceğim size yavaşça. doksanın yüzde yüz yirmisi soruluyor. Yine aynı yöntemle, yöntemle çözebilirsiniz. Evet. üç tane sorumuz var bizim burada. Bu üç soruyu kendiniz tekrar videoyu durdurarak çözmeye çalışın. Yüzdelerde tahmin. Yüzdelerde tahmin. Buna bir iki dakika ayıracağız. Çözüm yapmayacağım hatta ben bunda. Sadece beni dinlemenizi istiyorum. Yüzdelerde tahmini sonucu bulmak için yuvarlama yaparız. Yuvarlama neydi hatırlayalım. Ee, küsuratlı sayıları en yakın onluğa tamamlamaktı. Küsuratlı sayıları en yakın onluğa tamamlamaktı. En basit tanımımız buydu değil mi bizim? Şimdi üç yüz sayısının yüzde kırk sekizini tahmin edelim. Şimdi yüzde kırk sekiz, kırk sekiz küsuratlı bir sayı. Bunu en yakın onluğa tamamlamalıyız. kırk sekize en yakın onluk kaç? ellidir. He, biz o zaman üç yüzün yüzde ellisini bulalım. Çünkü tahmini bir değer bulacağız. Sonuç direkt birebir çıkmak zorunda değil. En yakın sonucu bulalım, yeterli bizim için.
Bu yüzden üç yüzün yüzde ellisini buluyoruz. Çözümü görüyorsunuz zaten. üç yüzün yüzde ellisi yüz elli yapıyor. Direkt yüzde kırk sekizini bulsak yüz kırk dört çıkacaktı sonuç. Sonuçlar birbirine çok yakın. Şimdi ben tekrar yukarıya doğru dönüyorum. Yukarıda sağ üstte, sağ üstte soru iki diye yazan yer tahmini sonuç bulma soruları. altmışın yüzde üç yüz dokuzu sorulmuş. üç yüz dokuz yine küsuratlı bir sayı. üç yüz dokuzu en yakın onluğa tamamlayacağız. yüz yirminin yüzde sekiz tam onda dokuzu sorulmuş. Ha, ondalıklı sayılarda yuvarlama biraz daha farklıydı. Bunu da hatırlıyorsunuz. Buna uygun olarak <clears throat> çözümünüzü yapabilirsiniz. Şimdi bizim için önemli olan ikinci başlık. Belirli bir yüzdesi verilen sayının tamamını bulma. Belirli bir yüzdesi deyince çocuklar bu iki başlığı birbirine karıştırmayalım. Bu iki başlık dediğim neresi? Şu altını çizdiğim iki başlığı birbirine karıştırmayalım. Bakın burada sayının yüzdesi soruluyor. Burada ise sayının yüzdesi verilmiş, sayının kendisi soruluyor. Sayının kendisi soruluyor. Sayının kendisini daha farklı bir yöntemle buluyoruz. Aynı yöntemi uygulamaya çalışmayın. Yani sol tarafta şuradaki uyguladığımız yöntemi sağ alt köşedeki başlığa uygulamıyoruz. Buradaki yöntemimiz farklı. Şimdi sildim. Birazcık soruyu görmek için aşağı doğru indiriyorum. Belirli bir yüzdesi verilen sayının tamamını bulmak için sayıyı yüzdenin kesir haline böleriz demiş. Bakınız yöntem çok basit. Yukarıdakinin tam tersini yapıyoruz. Belirli bir yüzdesi verilen sayının tamamını bulmak için sayıyı yüzdenin kesir haline böleriz. Böleriz, böleriz. Burayı vurgulamak istiyorum. Çarpmıyoruz. Yan taraftakini de çarpıyorduk. Burada bölüyoruz sayıyı bulurken. Şimdi çözümlü örneği durdurup, videoyu durdurup bir inceleyin. İncelemeyi yaptıktan sonra aşağıdaki soruyla devam edin. Şimdi incelememizi yaptık. Aşağıdaki soruyla devam ediyoruz. on ikinin yüzde on ikisi yirmi dört olan sayıyı arayacağız. Şimdi yukarıda incelemeyi yaparken iki yöntem gördünüz çocuklar. Bu iki yöntemle beraber çözeceğiz bu soruyu. Artık yüzdeyi kesir olarak nasıl yazacağımızı göstermiyorum. Direkt çözüme geçiyorum. yirmi dört sayısının hangi sayının yüzde on ikisi, yüzde on ikisi yirmi dört yapar? Bunu arıyoruz. yirmi dördü yüzdelik sayıya böleceğiz. Yani on iki bölü yüze böleceğiz. Bölelim. Yukarıdaki sayı aynen yazılır. yirmi dört. Aşağıdaki sayının payı ile paydası yer değiştirir. yüz bölü on iki. Şimdi yine sadeleştirme yapalım. yirmi dördü on ikiye böldük. iki. on ikiyi on ikiye böldük. bir yaptı. on iki ile yüz çarpım durumunda iki ile yüz çarpıyoruz. iki yüz oldu. Payda kısmımızda payda kısmımızda bir kalmıştı. Paydaya bir yazmaya gerek yok. Sonucumuz kaç çıktı? iki yüz çıktı. iki yüz sayısının yüzde on ikisi yirmi dörtmüş. Bunu bulduk. Şimdi bir de ikinci yöntemi anlatayım bu soru üstünde. Hangisi daha kolayınıza gelirse soruları onlarla o yöntemle çözebilirsiniz. Ee, şöyle diyoruz. Yüzde on iki ise yirmi dörtte kaçtır? Sayılar arasında tam kat bir ilişki varsa yukarıdaki gibi çapraz çarpım yapmanıza gerek yok. Sayılar arasında tam kat bir ilişki varsa çapraz çarpım yapmanıza gerek yok. Tekrardan söyledim. Şimdi nasıl bir tam kat ilişkisi? Bakınız. on iki yirmi dört olmuş. on ikiyi kaçla çarparsak yirmi dört olur? iki ile çarparsak değil mi? iki ile çarparsak yirmi dört olur. Şimdi on ikinin iki katı yirmi dört ise burada da tam kat ilişkisi olması lazım. yüzü de kaçla çarpacağız yine? iki ile çarpacağız. iki kere yüz kaç çıkacak? iki yüz çıkacak. Evet. Bakınız yine aynı sonucu verdi. Aşağıdaki soruları yine size yavaşça göstereceğim ve kendinizin videoyu durdurarak çözüm yapmanızı istiyorum. Çözümleri ben size WhatsApp grubumuzdan göndereceğim yine. Şimdi bu çözümü siliyorum. Silmek zorundayım. Ve aşağıya doğru indiriyorum. Sorulara bakınız. Bakınız yine bir e, yüzde sayısını ondalıklı sayı olarak vermiş. Bunu çevirirken dikkatli olursanız çözümü yapmak çok basit.
Bu üç soruyu, üç örneği kendiniz çözünüz. Şimdi videoyu da çok uzatıp sıkmak istemiyorum sizi. Şimdi aşağıda sekiz tane sorumuz var çocuklar. Bu sekiz soruyu kendiniz video üstünden soruları durdurarak, tek tek durdurarak çözümlerini yapın. Ben o sekiz soruyu gösteriyorum size. Yavaş yavaş ineceğim şimdi. Birinci ve beşinci sorular. İkinci ve altıncı sorular. Üçüncü ve yedinci soru. Dördüncü ve sekizinci soru. Evet, yüzdeler konusundaki ilk iki başlığımız böylece bitmiş oluyor. Her gün yirmi yirmi beş dakikalık bir video paylaşarak ilerleyen konularımızı da bitirmeye çalışacağız. Videoları izleyin, sorularınızı çözün. Çözemediğiniz soruları WhatsApp üstünden bana ulaştırın. Çoğunuzda numaram var. Numaram olmayanlar da, numarama sahip olmayanlar da arkadaşlarından edinsinler. Evet, hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkatli bakın. Çok dikkat edin kendinize, beslenmenize ve temizliğinize. Hepinize başarılı günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere çocuklar.